Herkese merhaba. Ee, bu sunumu meslektaşım ve iş arkadaşım Halim Özatay'la beraber yapmaya çalışacağız. Ee, sunuma başlamadan önce Maden Mühendisleri Mesleki Gelişim Derneği'ne ve sempozyumu organize eden heyete teşekkürlerimizi iletiriz. Siz değerli katılımcıları da saygıyla selamlıyoruz. Ee, sunumumuza başlarken R C O Kültürel Miras Yönetim Danışmanlığı kimdir, nedir ile başlamak istiyorum. Ee, biz aslında arkeologlardan, sanat tarihçilerden, şehir ve bölge plancılardan oluşan özel bir şirketiz. Kültürel mirasın korunması ile ilgili alanlarda, inşaat projelerinde, maden projelerinde saha çalışmaları gerçekleştirerek etki değerlendirmeye dönük çalışmalar üzerinde e, profesyonel hayatımızı sürdürüyoruz. Ee, sunumumuzun çerçevesini birazcık e, çizmek istiyorum. Aslında bugün e, post-mining ile ilgili arkeoloji, post-mining'in neresindedir'e giderken arkeoloji aslında nereden başlamalı madencilik faaliyetlerinde, bununla ilgili e, bir e, sunum e, kurguladık. E, esas amacımız post-mining'e varmadan önce kültürel miras varlıklarının ta ilk başta planlama aşamasına itibaren dikkat edilmesi gerektiğine e, ile ilgili bir yol haritası çizmeye çalışacağız. Ve bazı temel kavramlarla ilgili bilgiler aktaracağız. E, toprağa müdahale gerektiren her türlü çalışmada, projede, madencilikte, inşaat faaliyetinde e, yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olan e, önemli varlıklardan bir tanesi henüz kayıtlara geçmeyen, bilinmeyen, araştırması yapılmamış kültürel miras varlıklarıdır. Özellikle de arkeolojik varlıklardır. Özellikle de maden projelerinde planlama aşamasından itibaren e, kültürel miras varlıkları göz önünde bulundurulmazsa arkeolojik varlıklar üzerinde geri döndürülemez e, büyük tahribatlar ortaya çıkabilir. Bu nedenle kültür varlıkları ile ilgili etkili, gerçekçi, uygulanabilir bir planlama ve yönetim süreci madencilik projelerinde mutlaka uygulanmalıdır. Aksi durumlarda az önce de söylediğim gibi e, saha çalışmaları sırasında, inşaat çalışmaları sırasında, madencilik çalışmaları sırasında kültürel miras üzerinde yıkıcı etkiler ortaya çıkar. Madencilik projeleri yeterli kaynak kullanımı sağlarsa hem kültürel var, miras varlıklarının belirlenmesine, belgelenmesine, kurtarılmasına, korunmasına olanaklar sağlayabilir. Bu süreçte arkeolojik miras varlıkları için post-mining aşamasında e, ortaya e, çok etkili ve güzel sonuçlar doğurabilir.
Şimdi kültürel miras nedir üzerinde böyle çok hızlıca bir geçmek isterim. Çünkü konuşuyoruz kültürel miras, kültürel miras. Ee, bazen arkeolojik miras gibi anlaşılıyor. Kültür kavramından başlamak istiyorum. Kültür, insanların varlığını devam ettirebilmesi için meydana getirdiği yaşam şekillerinin bütünüdür. Kültürel miras ise daha önceki kuşaklar tarafından oluşturulmuş ve evrensel değerlere sahip olduğuna inanılan somut ve somut olmayan eserlere verilen genel bir isimdir. Kültür varlığı ise tarih öncesi ve tarihi devirlere ait bilim, kültür, din ve güzel sanatlarla ilgili bulunan veya tarih öncesi ya da tarihi devirlerde sosyal yaşama konu olmuş, bilimsel ve kültürel açıdan özgür değer taşıyan yer üstünde, yer altında veya su altında ki bütün taşınır ve taşınmaz varlıklardır. Kendi içinde de kültür varlığı ikiye ayrılır. Somut kültürel miras varlığı, somut olmayan kültürel miras varlığı şeklinde. Somut kültürel miras, toplulukların, grupların ve kimi durumlarda bireylerin kültürel miraslarının bir parçası olarak tanımladıkları her türlü nesnel üründür. Taşınır ve taşınmaz olarak da ikiye ayrılır. Somut olmayan miras ise UNESCO'ya göre toplulukların, grupların ve kimi durumlarda bireylerin kültürel miraslarının bir parçası olarak tanımladıkları uygulamalar, temsiller, anlatımlar, bilgiler, beceriler, bunlara ilişkin araçlar, gereçler ve kültürel mekanlardır. Sit ise özellikle madencilik alanında çalışan e, firmaların korktuğu bir konu olan sit ise yasayla koruma altına alınmış taşınmaz e, kültürel miras alanlarıdır. Peki kültürel miras neden önemlidir ve niçin korunmalıdır? Bu sadece madencilik alanında değil, aslında e, pek çok alanda, özellikle toprağa müdahale edilen alanda tekrar tekrar bu konunun altını çiziyorum. Dikkat edilmesi gereken konulardan biri. Çünkü kültür varlıkları önemlidir. Çünkü kültür varlıkları, arkeolojik kalıntılar geçmişte neler olduğunu, insan uygarlığının nasıl biçimlendiğini anlamak için en birincil kaynaktır. Kazılarda ortaya çıkarılan her türlü buluntu ve malzeme, bilimsel tekniklerle incelenerek tarihsel dönemi içerisinde ilgili coğrafi bölgedeki yaşantı ve kültür hakkında eşsiz bilgiler elde etmemize olanak sağlar. Uygarlığımız değişik kültürlerin birbiriyle etkileşmesi sonucu oluşmuştur. Arkeolojik kalıntılar sadece bulundukları bölgenin değil, aslında tüm insanlığın tarihine ışık tutabilir. Kültürel mirasın ve arkeolojik varlıkların tahrip olmaları, sonsuza kadar yok olmaları anlamına gelir. Bu kayıpla beraber insanlık tarihine ait bilgilerin bazı parçaları da, puzzle'ın parçaları da yok olur.
Varlığı bilinmeyen bir kültürel miras varlığı, belgelenmemiş olan bir kültürel miras varlığı kopyalanamaz. Hatalı uygulamalar sonrası yok olmuş bir kültürel miras varlığının yerine herhangi bir bütçeyle konması, onun eski haline getirilmesi mümkün değildir. Çünkü bilinmediği için yok edilmiştir, yok olmuş bir şey de geri getiremeyiz. İşte madencilik projelerinde özellikle bilinmeyen kültürel miras varlıkları, henüz kayıtlara geçmemiş kültürel miras varlıkları büyük tehdit altındadır. <clears throat> Madenler gibi kültürel miras alanları da hassas ve yenileme, yenilenemez kaynaklardır. Biz bu sunumumuzda bahsi geçen bu kaynaklara yönelik gerekli planlama ve yönetim süreçlerini tanımlamaya çalışacağız. Sürdürülebilir mineral arzını ülkenin refah, altyapı ve yaşam kalitesine sunarken kültür varlıklarının zarar görmesini engelleyecek yaklaşımı ve yol haritasını siz değerli dinleyicilere aktarmaya çalışacağız. Anadolu arkeolojik, özür dilerim, Anadolu jeolojik yapısından ötürü zengin maden yataklarına sahiptir. Madenler bulundukları yerde işlenebilen sınırlı ve yeri doldurulamaz doğal kaynaklardır. Anadolu insanı tarih boyunca bu kaynakları tanımış, kaynakları yerinde çıkartmış, gündelik yaşamlarında kullanmışlardır. Bu durum maden rezerv sahaları içerisinde ya da çok yakınında arkeolojik yerleşimin varlığıyla da, arkeolojik yerleşimlerin varlığıyla da bugün hala kendini göstermektedir. Örneğin Marmara Adası'ndaki Prokonnesos Antik Kenti ve Afyon İscehisar'daki Dokimeion Antik Kenti bölgedeki mermer yataklarının üzerine kurulmuş ve o kaynaklardan yararlanmış. Bugün de hala o civarda e, maden, e, mermercilik yapıldığını biliyoruz. Önemli e, arkeolojik alanlardır.
Ben burada gireyim.
Burada Halim'e bir söz vermek istiyorum.
Ya e, tabii Halim Bey e, ve dernek, e, Mesleki Gelişim Derneği e, bu güzel e, sempozyumu bize hazırlamış. Bu mesleki gelişimin de tarihçesine bir bakmakta fayda var. Çünkü burada bahsedilen organik bağ, yani kültürel mirasla maden sahaları arasındaki organik bağ en güzel bu tarihçi dokunacaktır diye düşünüyorum. Anadolu'da madencilik tarihi e, üçe ayrılıyor. E, kronolojik sırada üçe ayrılıyor. Milattan önce sekiz binlerde insanlar monokrom e, bak, e, cevherleri, hematit gibi e, parlak cevherleri toplayıp yerleşim e, yakındaki yerleşim yerlerinde e, boya olarak kullanıyorlarmış. Buna Anadolu'nun metalsiz e, maden çağı deniyor.
Sonraki dönem e, tek metalli e, dönemdir. Tek metalli çağdır. Bu tek metalli çağda insanlar yine yakın yerle, yerleşimlerinin yakınındaki e, nabit bakırı, e, nabit bakırı alıyor, yerleşimine getiriyor ve tavlıyor, dövüyor, levha haline getiriyor ve o levhalardan kesiyor, biçiyor ve ihtiyacı olan malzemeyi üretiyordu. Bu dönem tabii şöyle değerlendirilebilir. Bu arada ateş çok enteresandır. Madencilik sayesinde ilk kez teknolojik bir unsur olarak kullanılmıştır. Ateşin ilk kez teknolojik olarak kullanılması madencilik sayesinde olmuştur. Tavlama esnasında sayesinde. Üçüncü dönem ise e, tabii e, bu dönem e, biraz daha farklı bir devrim niteliğinde. Bu dönemde e, yapılanma ve e, deneyim süresi diyebiliriz buna. Sizlerin, siz madencilerin içerisinde yaşadığı dönem bu dönemdir esasında. Milattan önce dördüncü binden başlar ve günümüze kadar gelir. Ne olmuştur bu devrim niteliğindeki dönemde? Ee, bu dönemin en büyük özelliği yerleşim yerleri maden sahalarının yakınına kurulmuştur. Ve bu e, izabe tekniği kullanılmıştır. Maden ergitilmeye başlanmıştır, potalar kullanılmıştır, kalıplar kullanılmıştır. Ee, onun dışında hmm, granül tekniği kullanılmıştır. Dır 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 dır. Yani bir teknolojik devrim yaşanmış. Bakın mesela Sart kenti, şu resim çok önemli. Lidya madencilikten birisi var mı bilmiyorum ama hemen e, Lidya'nın başkenti Sardes'te e, bu canlandırma Harvard Üniversitesi'nden bu canlandırmada bir kurul e, Sart kentinin kenarına kurulmuş bir e, şantiye görüyorsunuz aslında. Maden şantiyesi. İnsanlar e, madeni ergitiyor ve e, potalarda e, malzemelerine, kullanacakları malzemeye dönüştürüyorlar. Bunun dışında ana, aynı şekilde daha erken dönemlerde, milattan önce dördüncü binlerde, dört binlerde, Çorum'da, Bayat ilçesinde bugün sizin artık toplamayı bırakıyor madeni etraftan ve yerin altına inmeye başlıyor. Çorum'da e, Derekutuğun isimli bir köyde e, galeriler var ve o kadar derine iniyorlar ki çırayla içeriği aydınlatmaya çalışıyorlar insanlar. Ee, ve bugün orada biz biliyoruz ki yüzde doksan dokuz saf bakır çıkarılıyor. Şu anda özel firmalar halen orada bakır çıkarılıyor. Prokennesos'dan bahsetti Uğur Bey. Prokennesos biliyorsunuz Marmara Denizi'nde Kapıdağ Yarımadası'nın üzerinde ee, bir e, takım adaların en büyüğü.
Prokonnesos kocaman bir mermer adası. Ve e, o mermerlerde e, altıncı yüzyıldan itibaren işlenmeye başlanmış orada. E, büyük e, kadim imparatorluklara, Roma İmparatorluğu'na, e, büyük tapınaklarına, saraylarına kadar orada işlenip taşınmış. E, birinci yüzyıldan altıncı yüzyıla kadar Yunanistan'a, kıta Yunanistan'a oradan malzeme götürülmüş. Ee, İtalya'ya malzeme götürülmüş, işlenmiş, yarı işlenmiş, işlenmemiş ham olarak gemilerle. Ee, Osmanlı döneminde devlet eliyle ocaklar, açık ocaklar işletilmeye devam edilmiş. Onun dışında e, bugün günümüzde halen işletiliyor. Uzaya çıksanız görürsünüz. Prokonnesos diye de bir kent aslında şu anda görmekte biraz zorlanırsınız. Yok, çünkü sadece açık endüstriyel maden ocakları var orada. Ee, yani demek istediğim şey şu, sözü uzatmayayım çünkü çok fazla konu var. Arkeolojik kültür varlıklarının e, suyla insan gibi, aslında madenle insan arasındaki ilişki suyla insan gibi. O yüzden yani e, e, her e, her maden sahasında bir arkeolojik alanla karşılaşmanız kaçınılmaz gibi duruyor. Çünkü bugün siz nasıl ihtiyaç duyuyorsanız bu madene, geçmişte de insanlar bu madene ihtiyaç duyuyorlar ve kullanıyorlardı. Teşekkür ederim.
Halim, Halim teşekkürler. Evet, e, aslında bu, bu, bu birazcık tarihi arka plan ya da arkeolojik arka plan bilgisini şunu yüzden de verdik. Biz zaman zaman maden projelerinin şununla karşılaşıyoruz. Bizim lisans sahamızda herhangi bir şey yok. Koruma Kurulu'ndan izin aldık deniyor. Koruma Kurulu elindeki envanter kayıtlarını bakıyor, giriyor, arşive bakıyor. O arşivin bir kısmı dijital, bir kısmı ise hala dijital değil. Dolayısıyla o arşiv taramasının bile ne kadar sağlıklı olduğunu bilmiyoruz. E, ez cümle maden sahaları arkeolojik miras varlıklarını içerebilir. Maden sahaları planlanırken, maden projeleri planlanırken bu mutlaka dikkate alınmalı. Sunumun ilerleyen kısımlarında birazdan gene geleceğim ama e, maden projeleri kendi öz kaynaklarıyla çalışırken, planlanırken veya e, Türk bankalarının kredileriyle desteklenmesiyle ilgili bir mekanizmaya girildiğinde bu konulara çok fazla dikkat etmiyor. Ama Avrupa Yatırım Kalkınma Bankası gibi, I F C gibi uluslararası finansman kuruluşlar devreye girdiği zaman kültürel miras varlıklarıyla ilgili çalışmalar yaptınız mı diye soruluyor. Şimdi geçiyorum. Evet. Ee, Türkiye'de kültür miras varlıkları e, mevzuatla korunur. E, ilk başta da Anayasamızın altmış ikinci maddesi bunu destekler. Bununla beraber iki bin sekiz yüz altmış üç sayılı Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu ve buna ilaveten bazı e, yönetmeliklerde yine kültür varlıklarının korunması için e, mevzuat dahilindedir.
E, projeler tasarlanırken hem maden projeleri hem e, diğer işte büyük altyapı projeleri, e, eğer ÇED gerekiyorsa kültürel mirasın korunması ile ilgili bir takım çalışmaların yapıldığını biz zaman zaman raporlardan görmekteyiz. Ulusal ÇED çalışmaları sırasında şöyle oluyor her zaman. Bu hiç kaçmadı. E, kültür varlıklarına bir yazı yazılıyor. E, hangi ildeyse ya da hangi illerdeyse oradan bir arşiv taraması yapılıyor. Az önce söylediğim gibi o arşiv taramasına göre de e, burada bir şey vardır ya da yoktur deyip projeyle ilgili çevresel etki değerlendirme süreçleri resmi kayıtlar üzerinden ilerliyor. E, ve genelde şuna rastlıyoruz. İşte proje sahasında bir şey yoktur. Eğer bir şey çıkarsa e, ilgili müze müdürlüğüne haber verilsin deniyor. Ama bir şeyin çıktığını kimin bileceği, onu kimin nasıl değerlendireceği, e, kime haber vereceği konusunda herhangi bir bilgi, e, farkındalık vesaire o dokümanlarda yok. Zaten o dokümanları okuyan da yok. Şimdi bir e, doktora tezi çalışması var. iki bin on dokuz senesinde e, yayınlanmış. Burada çok çarpıcı sonuçlar var. iki bin on dokuz senesinde madencilikle e, ilgili yüz kırk beş tane ÇED olumlu kararı verilmiş Çevre Bakanlığı tarafından. Bu yüz kırk beş e, ÇED raporundan yüz on iki tanesinde arkeolojik ve kültürel mirasla ilgili bir takım bilgiler var. Geri kalan otuz üç tanesinde bu bilgi yok. E, bu yüz on iki e, raporun, e, ÇED raporunun doksan dokuzunda koruma kurulları tarafından kültürel mirasla ilgili ben bir sahayı göreyim, bir sahaya gideyim bakayım denilen e, içerikler var. Yani bir saha çalışmasının artık detayını bilmiyorum ama yapıldığı söylenebilir. Daha sonrasında bu doksan dokuz raporun sadece on dokuzunda kültür miras varlığının tespit edildiği ve projenin tasarımının buna göre elden geçirilmesi gerektiğiyle ilgili bir takım bilgiler var. Şimdi insanın aklına şu geliyor. Eğer e, bu yüz kırk beş ÇED raporunun tamamında saha çalışması yapılsaydı ve bu saha çalışması gerçekten detaylı bir saha çalışması yapılsaydı acaba on dokuz kültür miras varlığı yerine yirmi dokuz, otuz dokuz, elli dokuz kültür miras varlığı belgelenebilir miydi? Şimdi ben kültür miras varlığı dedikçe e, aslında şunu kastediyorum. Bu miras varlıkları hepimizin varlığı. E, ülkemizin envanterine katılması aslında e, ülkemizin kültürel mirasla ilgili zenginliğini daha da ortaya koyacak önemli bulgular olacaktır.
Peki daha da ilginç bir konu var burada. Bu yüz kırk beş ÇED raporunun on dokuz tane kültür miras varlığı ile ilgili içeriği olan yüz kırk beş ÇED raporunun sadece iki tanesinde ÇED raporunu hazırlayan firmalar arkeolog veya e, kültürel mirasla ilgili meslek uzmanını çalıştırmıştır. Geri kalan chapter'lar, kültürel mirasla ilgili chapter'lar ne yazık ki çevre mühendislerinin e, koruma kurullarından aldıkları içerikle yazılmıştır. Dolayısıyla e, arkeologların, sanat tarihçilerin, mimarların olmadığı e, kültürel miras etki değerlendirme çalışmaları aslında yetersizdir. Tabii niteliği bu kadar zayıf çalışmalar yapıldığı andan itibaren zaman zaman basında, sosyal medyada karşımıza pek çok olumsuz haber çıkmakta. E, projeler bu haberlerle karşılaştığında da büyük bir kriz ortamıyla burun buruna geliyorlar ve bu krizin yönetilmesi başlı başına bir iş oluyor. Peki post-mining'e giden aşamada biz nereden başlamalıyız? Post-mining'e giden aşamada aslında madenciliğin, son iki dakika, aslında e, maden sahasının, madencilik çalışmasının arama aşamasından itibaren kültürel miras varlıkları göz önünde bulundurulmalı ve burada bir şey var mı yok mu diye mutlaka bakılmalı.
Uğur Bey, son, son iki dakika Uğur Bey.
Çevresel etki değerlendirme raporlarının içerisindeki kültürel miras bölümleri uluslararası yeterliliğe uygun, uluslararası standartlara uygun kültürel miras etki değerlendirme raporlarıyla, uzman ekiplerle, kapsamlı saha çalışmalarıyla e, mutlaka gerçekleştirilmeli ki projenin planlama aşamasında varsa kültür miras varlıkları e, planlamaya dahil edilmeli. Kültürel miras varlıklarının zarar görmesini engelleyecek öneriler, kararlar proje tarafından alınmalı. İnşaat, işletme, iyileştirme ve post-mining aşamasında bütün bu prosesler kültürel mirasın korunması ile ilgili planlamaya dahil edilebilir, edilmelidir. Geçiyorum. Az önce söylemiştim. Uluslararası kurum kuruluşlar e, bunu e, önemsiyor. E, yurt dışında tabii hani mevzuat açısından İngiltere bizim sıklıkla örnek aldığımız bir örnek. İngiltere'de bu konu e, oldukça iyi işleniyor. E, farklı kuruluşlar e, çok çeşitli tedbirler almış durumdalar. E, İngiltere'de hem kamu tarafının hem de e, özel kuruluşların hazırladığı madencilik projelerinde arkeolojinin nasıl yönetileceği, e, inşaat projelerinde arkeolojinin nasıl yönetileceği, arkeoloji ve çevresel e, mirasın nasıl yönetileceği ile ilgili manueller, rehberler e, hazırlanıyor ve bunlar projelerin kullanımına sunuluyor ve bunlar E, bu kullanıma da biraz zorluyorlar şeyleri, e, projeleri. E, bunu, bu standartlara uydurulması isteniyor. Biz de az önce de söyledim, iki bin sekiz yüz altmış üç var. iki bin sekiz yüz altmış üçü herkes kendine göre yorumluyor. Herkes kendine göre bir takım tedbirler alıyor. Şimdi buraya kadar biraz bizi dövdüm. E, ama hani iyi örnekler de yok mu? Var. E, tabii bunlara en iyi örnekler demek biraz e, iddialı olabilir ama örneğin e, Güney Ege Linyit İşletmesi'ndeki Geli kazıları, e, örneğin e, Geli kazılarından çıkan eserlerin Milas'ta bir arkeoparkta sergilenmesi, e, Yatağan Termik Enerji A Ş tarafından e, Milas e, Muğla Müzesi'nde bir sergi alanı oluşturulması ve birazdan sevgili meslektaşımızın da aktaracağı Seyit Ömer e, Höyüğü'ndeki e, sürdürülen kurtarma kazıları bu iyi örnekler arasında sayılabilir. E, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyoruz.
Evet, bir soru alabiliriz varsa. Biz teşekkür ediyoruz. Zamanı uygun kullandınız.
Merhaba, ismim Gülçin, Lidya Madencilik'ten halkla ilişkiler uzmanıyım. Ee, ben kültürel mirasla ilgili şunu sormak istiyorum aslında mezarlıklarla alakalı. Ee, şimdi uluslararası standartlarda mezarlıklar kültürel mirasın içine giriyor ama daha çok kral mezarları gibi. Türkiye'de e, diyelim ki bir mezarlık taşınması gerekecek sahayla alakalı. O mezarlık kültürel mirasa giriyor mu? Yani herhangi bir kişininki girmeyebilir ama diyelim ki mezar taşı çok çok eskilerden kalma. Bu kültürel mirasın içinde oluyor mu?
Ee, şimdi e, iki bin sekiz yüz altmış üç sayılı Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu'nda kültür mirasının hani hangi tip e, malzemeler ya da varlıklar kültür mirası sayılır yazıyor. E, on dokuzuncu yüzyıl ve öncesi mezarlıklar, evet, tarihi mezarlıklar. Ama bugün mesela Anadolu'da çok sık görüyoruz. Yani hani özellikle köylerde veya kırsal bölgelerde çok eski çağlardan beri mezarlıkların hala mezarlık olarak kullanıldığını biliyoruz. Ee, yakın bölgelerden getirilmiş Roma lahitli, Roma e, sütun tamburlarının, Roma mimari taşlarının bugün mezar taşı olarak tekrar üzerine yazıldığını ve kullanıldığını biliyoruz. Ee, ama hani bin dokuz yüz yetmişlerden kalan bir mezarsa, hani İçişleri Bakanlığı'nın bir mevzuatı var, belediyelerle beraber e, yönlendiriyor. Hani o takip edilebilir ama arkeolojik miras, kültürel miras kavramına giren bir mezarlıksa evet, onun taşınmasıyla ilgili e, araştırmaların, detaylı çalışmaların yapılması, mezarlık taşınması sadece mezarlığın taşınması değil, mezarlıktaki taşların e, Üzerindeki kitabelerin okunması, onların uygun koşullarda bir yerden bir yere nakli, e, mezarların içerisindeki iskeletlerin çıkarıldıktan sonra antropoloji e, laboratuvarlarında analizlerinin yapılmasına kadar çok kapsamlı bir çalışma sürecine gidebilir. Bunlar aslında projelerin reputasyonlarını da arttırır.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Yani e, burası önemli.
Teşekkür ederim.